Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, geçtiğimiz haftalarda Yenişehir Belediyesi, Mustafa Baysan Yükseköğrenim Erkek Öğrenci Yurdu'nu ziyaret etmiş ve orada kalacak yer sıkıntısı yaşayan öğrencilere dört yüz kişilik yeni bir misafirhane sözü vermişti. Başkan Abdullah Özyiğit'in talimatıyla öğrencilerin konaklaması için misafirhaneye dönüştürülen Yenişehir Belediyesi Aktif Yaşam Merkezi bir hafta içinde hazırlandı. Başvuruların alınmasıyla birlikte kontenjanları dolan misafirhanede öğrencilerin kayıt işlemleri de başladı. dört kişilik odalar şeklinde hazırlanan yetmiş sekiz tane iki artı bir daire ve on sekiz tane de bir artı bir daireden oluşan misafirhanede yarı olimpik yüzme havuzu, çok amaçlı salon, revir, hobi bahçeleriyle kültür, sanat ve spor alanları da bulunuyor. Yenişehir Belediyesi kısa süre önce de üç yüz on sekiz öğrenci kapasiteli Mustafa Baysan Yükseköğretim Erkek Öğrenci Yurdu'nu hizmete açmıştı.